Dostlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bir önceki videomda ülkemizdeki gündemin sık sık değiştiğinden bahsetmiştim. Hatta bir gün içerisinde birkaç gündem bile oluşabildiğine dair bir açıklamada bulunmuştum. Deyim yerinde ise bugün ele alacağım konu tam da bu kabil bir örnek. Zira bir önceki videoda Diyanet'in içki ve lanet fetvasını eleştirmiştim. Aynı zamanda bu lanet fetvası veren şahsın daha öncesinde de yine torpille ilgili bir açıklaması olmuştu. Kendisi çünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Din İşleri Yüksek Kurulu'nda üye ve önemli bir şahsiyet, yani bir kurumu temsil eden kişi. Burada da ne demişti? Torpille işe girmek doğru değil ama girdikten sonra kişinin kazancı helaldir. Ancak içkiye sıra gelince bir kişi içkili yerde çalışıyorsa kapı göstermişti ona ve başka bir iş bulması gerektiğini söylemişti. Skandal açıklamalar nedeniyle ve biraz da gündemi geriden takip ettiğime dikkat çekerek böyle bir açıklamada bulunmuştum. Bu videomu yayınladıktan sonra yine dolaylı olarak Diyanet'i ilgilendiren bir konu gündeme geldi ve baktım sosyal medya organlarında yer aldı. Dolayısıyla ben de bugün bu meseleyle ilgili düşüncelerimi ele alacağım ve kısa bir video çekmeye çalışacağım. Baştan da belirteyim. Burada şahıslar üzerinden değil, var olan tablo ve ülkemizdeki dindarlık gidişatının nereye doğru evrildiğini gösterebilmek ve bu konuda mesaj vermek amacıyla bu örneklem üzerinden gideceğim. Hikaye nedir? Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın kızı arabasının anahtarını bulamıyor ve anahtarına yakınmasını dile getirmiş. İfadeleri okuduğunuz zaman Allah böyle bir derdi kimsenin başına vermesin diyesi geliyor insanın. Öyle bir yakınma ki insanın adeta içi gidiyor. Dertli mi dertli. Kızcağız lüks anahtarını gösterebilmek adına muhtemelen kaybetmiş olduğu anahtarına veya bir süre bulamadığı anahtarına bir sitem dolu şiir yazıyor ve anahtarıyla birlikte bu şiiri paylaşıyor. Burada aslında hocam gündem olacak ne vardır diyebilirsiniz. Elbette ki doğrudur. Bir insanın arabasının anahtarına, arabasına şiir yazabilir. Ne bileyim arabasının direksiyonuna şiir yazabilir. Ne bileyim vites koluna yazabilir. Koltuğuna yazabilir. Ne bileyim ışıklarına yazabilir. Sorun değil. Buradaki absürtlük nerede? Ülkenin hali pürmelaline baktığımız zaman ortada bir çelişki var. Ve bu bizim dindarlık gidişatımız açısından son derece önemli. Bir taraftan mutlu bir azınlık, öte yandan bir kilo kıyma alacağım diye saatlerce kuyrukta bekleyen 80 yaşındaki insanların çektiği sıkıntıya veya çileye ya da Evine pide alamayan insanların düştüğü duruma. Bu yönüyle oldukça manidar. Bu meseleyi anlamlı kılan babasının Diyanet İşleri Başkanı olması ve sürekli sabır, tahammül, fakirlik edebiyatı yapması ve fakirliği övmesi, mütevazı hayattan örnekler vermesi ama bir yandan da kızının bu şekilde bir yakınmada bulunması. İşte çelişki burada başlıyor. Ne diyor kızımız şiirinde? Sevgili anahtarım diyor, o kadar isterdim ki seni istediğim an bulabilmeyi, olduğun yerden seni fırt diye alıp çıkabilmeyi. Önce diyor çantama baktım, ne bileyim ceplerime baktım, kütüphaneme baktım, ayakkabılığa baktım ama yok yok diyor, buna benzer ifadeler kullanıyor. Nerede bu acaba, nereye koydum, nereye diye yakınıyor. Yani bu ifadelere baktığınız zaman kızımız ciddi ciddi dertli ve yakınmasını da bu şekilde ifade ediyor. Ülkemizdeki gidişata değindim. Şayet mesela kişi başına düşen milli gelir şöyle 40 bin dolar, 50 bin, 60 bin dolar olsa bir kişi de böyle bir şiir yazsa hiç gündem olmaz. Ama burada önemli olan dindar bir kimlikle böyle bir görüntü verip anahtarı dert ediyorsun. Öte yandan insanların durumuna bakıyorsun. Ortalama insanların geçimine. Ve diğer yandan da senin baban ülkede sık sık fakirlik vurgusu yapıyor, fakirliği yüceltiyor ve fakirlik edebiyatı yapıyor. Bir taraftan da mütevazilikten bahsediyor ki birazdan Sayın Diyanet İşleri Başkanı'nın ifadelerine yer vereceğim. Lüks hayattan nasıl rahatsızlık duyduğunu dile getiriyor. Dolayısıyla da burada dikkat çeken iki husus. Birisi kızımızın yaşantısı, dindar kimliğin vermiş olduğu portre. Diğer yandan babanın fakirlik edebiyatı yapması ve bunun birbirini tutmaması. Dikkat ederseniz bu televizyon şovmenleri vardı, dinci şovmenler. Bunlarda da benzer bir durum vardır. Adamlar fakir peygamber edebiyatı yapa yapa, kütük ağlata ağlata karunlaştılar, magazine oluyorlar ama utanmıyorlar. Hiç de utanma gibi bir dertleri yoktur. Hikayeler, hurafelerle millete din pazarlıyorlar, fakir edebiyatı yapıyorlar. Hazreti Peygamber'in mütevazı hayatından dem vuruyorlar ama kendileri olabildiğince lüks hayatın içerisinde aksırırcasına, tıksırırcasına yiyorlar, içiyorlar. Lüks hayatın bütün nimetlerinden faydalanıyorlar. Ama sana bana gelince, garibana sıra gelince orada da size din sopasını gösteriyorlar. Siz şükredin, sabredin, Allah sizi cennette ödüllendirecek. Belki herif veresiye istemiyor da burada istiyor. Yok. Fakir Orada ödüllendirilecek. Siz ise burada hayat süreceksiniz. Böyle bir çelişkinin olması insanları yaralıyor ve dindar bilinci habire zedelediği gibi dine karşı bakışı da olabildiğince zayıflatıyor ve bir o kadar daha artık inandırıcılık azalıyor. Burası önemli çünkü burada çok bıktırıcı bir yorum, bir anlayış veya bir hayat biçimi gelişti. Dolayısıyla da anahtar meselesi bu yönüyle önemli. Yoksa herhangi bir şahsın arabasına veya arabasının anahtarına yazdığı şiir bize ne? Ama sen lüks arabanı gösteriyorsun, yani anahtarını gösterdin, arabanı göstermek demektir. Diğer yandan buna şiir yazıyorsun. Sizin derdinize bakın. Bir taraftan fakirlik edebiyatı ama öte yandan insanların konumu. İnsan biraz empati yapar. Yani bir başka bu vesileyle izlenimimi aktarayım. İçler acısı bir tablo. Bir iki yıl öncesine kadar pide kuyrukları olurdu. Ve tatlı bir telaştı iftara doğru. İnsanlar isim yazdırırlardı küçük küçük kağıtlara. Fırındayken sizin isminize çıkar alırsınız. Bir telaş vardı, pide kuyruğu vardı. Dostlar emin olun benim bulunduğum semtte bu 3. yıldır artık pide kuyruğu yok hocam. Çünkü insanlar alamıyorlar. Gidiyorsunuz istediğiniz saatte iftara 5 dakika kadar kala da gitseniz, 10 dakika kala gitseniz veya tam iftar saatinde de gitseniz artık kuyruk falan yok. Ve bir yaşam biçimiydi. Orada dostunuzla, arkadaşınızla tanışıyorsunuz veya konuşuyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz. O arada kuyruk ve güzel bir telaştı. Yani böyle bir gelenek oluşmuştu tabiri caiz ise. O bile kayboldu. Ama beri tarafta Hazret kalkmış, anahtarını bulamamış da ona şiir yazıyor. Derdi görebiliyor musunuz? Derdin büyüklüğünü görebiliyor musunuz? Bu nasıl bir psikolojidir? Bu nasıl bir empati duygusudur? Rahatsız edici tarafı budur. Ve aynı zamanda da bir insan nasıl bir psikoloji ki anahtara şiir yazıyor. Hiç insanın aklına geleceğini zannetmezdim böyle bir olay olacağını. Yani bunu dert edebiliyorsunuz ki zaten daha öncesinde de benzer potlar kırmıştı. Fakat bu bir tarafa böyle bir zamanda Ramazan ayında insanlar pide alamazken veya yarım kilo ne bileyim 250 gram et alacağız diye kuyruğa girip beklerken beri taraftan da böyle bir tablo. O da cennete gidecek, belki de cennete gidecek. Öyle mi zannediyoruz biz? Ne kadar güzel bir din görebiliyor musunuz? İşte yaralayıcı tarafı bu. Ve bir de kurum olarak yani senin baban neticede koca bir kurumu temsil ediyor ve sürekli de şükür edebiyatından, sabır edebiyatından ve fakirlik edebiyatından bahsediyor.
Ama kızı lüks arabanın anahtarını bulamamış diye buna yakınıyor ve şiir yazıyor. Anlaşılan o ki kız babayı hiç dinlememiş veya söylenenler onun için geçerli değildir. Ancak böyle bir yorum yapabiliriz. Bu kısım dostlarımız hatırlarlar. Sayın Erbaş bir konuşmasında fakirlerin daha önce cennete gireceğini söylemiş. Hatta fakirler cennette şehit mertebesine yakın 7 kat yüksekte olacaklar. Belki de biz onları kıskanacağız diye böyle de duygulu bir sesle fakirlik edebiyatı yapmış. Fakirler daha önce cennete girecekler gibi milleti afyonlamıştı. Madem daha önce cennete girecekler, o zaman sen de fakir bir hayatı yaşa, bir an önce cennete git. Sen istemiyor musun cennete gitmeyi? İşte çelişki burada. Şimdi bu şahsın kızı olabilir. Yani insanlar müreffeh hayat yaşayabilirler. Ama bunu milletin gözünün içine soka soka yaparsanız bu yaralar insanı. Bir başka seferinde de yine Sayın Diyanet İşleri Başkanımız sabır telkin etmişti ve şöyle demişti. Zengin için cennetin bir kapısı açılırsa yoksulun 1000 kapısı açılır. İfadeye bakıyor musunuz? Ne kadar güzel. İnsanın fakir olası geliyor. Yani şu edebiyatı görebiliyor musunuz? Buradan fakirliği, yoksulluğu överken kızı ise lüks arabanın anahtarını bulamadığı için dert etmiş, o kadar içine oturmuş ki şiirler bile dökmüş anahtarına. Yine Sayın Diyanet İşleri Başkanı geçmişteki bir hutbesinde ne diyor? Ne kadar harcarsa o kadar değerli olacağını iddia eden bir zihniyet yaygınlaşıyor. Bakınız, harcamadan rahatsız, lüksten rahatsız. Özenti ve gösterişe dayalı hayatlar, lüks ve israfa yönelik harcamalar öne çıkıyor maalesef diye Hazretimiz yakınıyor haklı olarak. Sizce burada kimi tarif ediyor bu şiiri de dikkate aldığınız zaman? İşte sorun bu çelişkide. Demek ki az önce de ifade ettim, kızı babayı hiç dinlememiş. Ama bu kızımızın ilk vukuatı değil. Geçmişte de yine benzer skandala imza atmıştı. Allah bağışlasın, 3 tane çocuğu varmış. 3 çocuğun arkadan resimleri var. Görmüştüm, hatırlıyorum o şeyi. 3 çocuktan birisi diyor ki bu diyor 8 yaşında 13 ülke gördü. Diğeri 5 yaşında pandemiye denk geldi, yakınıyor. Talihsiz bir durum. 2 ülke görebildi. Diğerine de bu sefer Euro'nun artışına atıfta bulunarak sen de diyor artık yurt içini gezersin şeklinde bir açıklama yapıyor. Bu mesajında da çocuklarının yurt dışına gittiğini ifade etmeye çalışıyor. Yani bir gösteriş kokan tarafı var meselenin. Kaç kişinin çocuğu veya o yaştaki çocuğu o kadar ülkeyi görebiliyor?
Böyle baktığınız zaman aslında burada da bir çelişki vardır. Sonuç itibarıyla şahıslardan bağımsız olarak söylüyorum. Bizim dinci mahalle lafa sıra gelince kanaatkar olmaktan bahseder ama kendisi için söz konusu olduğu zaman aksırırcasına, tıksırırcasına, midesinin gerilircesine lüks hayatın, seküler hayatın bütün imkanlarını kullanır. Burada hiç peygamberin mütevazı hayatını örnek almaz veya almayı da istemez. Bu konuya sıra gelince sünneti hiç hatırlamaz. Zira Resulullah'ın hayatında mütevazilik vardır. Hatta ben YouTube kanalı açtığım zaman benim ilk videomdur. Hazreti Peygamber fakir miydi diye. Aslında Hazreti Peygamber fakir değildir. Yani gençlik döneminde bir ara fakirlik yaşamış ama Resulullah fakir değil. Aksine Medine'de bir devlet başkanı statüsü kazanmış ve bir eli yağda bir eli baldaydı. Ama Allah Resulü insanlara bir örneklik bırakmıştır. Nedir bu örneklik? Mütevazı hayat yaşamak, gösterişten uzak yaşamak. Birisi açken sen lüks içerisinde bir hayat sürüp de bunu da insanların gözünün içine soka soka yaşamama örneğini bırakmıştır. Çelişki burada. Zira siz dindar bir görüntü sergiliyorsunuz ama aynı zamanda da milletin gözünün içerisine baka baka bir kesimi yaralıyorsunuz. Çünkü adam pide alamıyor. Düştüğümüz, geldiğimiz durum bu. İçler acısı tarafı da bu. Bizim dindar ise lüks arabasının anahtarını bulamamanın derdine düşmüş. Artık buna görmemişlik mi denir, sonradan görmelik mi denir, ne denirse denir bilmiyorum ama ortada böyle bir çelişkinin olduğunu ifade etmek durumundayım. Çünkü dindarsanız bazı konulara biraz daha hassasiyetle yaklaşmanız gerekir. Deyim yerinde ise milletin ekonomik sıkıntıdan dolayı anası ağlamış, nefes alacak takati kalmamış, emekli aç ve perişan, asgari ücretin yaşam standartı ortada. Bizim dindar ise lüks arabasının anahtarını bulamamaktan dolayı büyük bir telaş içerisinde ve anahtarına yakınıyor, yakınmasını şiirlere döküyor. O kadar içine oturmuş. Bir empati duygusuyla bakalım acaba o zaman bunları dile getirebilir miyiz? Demin dediğim gibi artık pide kuyrukları bitti. İnsanlar pide alamıyorlar. Lüks hayata girdi artık. Bu son derece acı ve ekmek kuyruklarını görüyoruz. Ve siz dindar bir görüntü sergiliyorsunuz. Burası acıtıcı, burası incitici. Adeta farklı dünyaların insanlarıymış gibi. Bu itibarla da maalesef dindarlar her geçen gün irtifa kaybediyor, daha da kaybedecekler. Dibe vuracağız ama bu gidişle bunun dibinde neresi olacağı belli değil. Ve döküldükçe döküldük, saçıldıkça saçıldık ve artık hiçbir inandırıcılık kalmadı. Ne yazık ki artık din deyince insanlar dinden uzaklaşıyor, dindardan uzaklaşıyor, hiçbir şey duymak istemiyor.
O nedenle de böyle bir konuya temas etmeye çalıştım. Ne diyelim, yani neticede bir imtihan dünyasındayız. Herkes kendi koşullarına göre imtihana tabi ve neticede bunun karşılığını görecek. Burası ayrı bir şey. Ha, beni de eleştirebilirsiniz hocam. Yani ne gerek var böyle bir anahtarı gündeme getirdiniz de bununla ilgili video çektiniz. Dediğim gibi burada ben şahısla ilgilenmiyorum. Zaten olabildiğince de hassas bir dil kullanmaya çalıştım. Ama dini temsil eden bir kurumun başındaki insan, sizin babanız sürekli fakirliği, sabretmeyi, kanaatkar olmayı telkin ediyor. Böyle yaşamanın gerektiğini söylüyor. Yani dinin de buna yönelik bir mesajının olduğunu anlatmaya çalışıyor. Dolaylı yoldan hutbesinde lüks ve israfı eleştiriyor açıktan. Öte yandan Hazreti Peygamber'in çizdiği portreyi anlattım size. Beri taraftan insanların hali pürmelali, öte yandan lüks ve cafcaflı araba anahtarlarıyla millete buradan yayın yapıyorsunuz. O zaman da gündeme gelince üzülmeyeceksiniz. Neden gündemdeyiz diye. Çünkü bunlar toplumun sinir uçlarına dokunan ince, hassas noktalar. Bunlara dindarlar dikkat etmeliler. Evet, artık Türkiye'de dindarlar zenginleştiler, müreffeh hayatın tadına vardılar, seküler hayatın tadına vardılar. Bir taraftan dindar görüntü, öte yandan lüks bir yaşam ve beri tarafta fakirlik edebiyatı. Buradaki çelişki bu. Gündem olan da bu. Yoksa kimse kimsenin ne arabasında gözü var, ne arabasının anahtarında. Herkesin kazancı kendisine helali hoş olsun. Bizi de ilgilendirmiyor. Ancak en azından toplumsal yönü olan meselelerde biraz daha dikkatli davranmamız gerekir diye düşünüyorum. Böylece bu meseleyi kısaca ele aldım. Daha önceden ifade ettiğim üzere Ramazan ayı boyunca yer yer güncelle, gündemle, aynı zamanda siyerle ve tarihle ilgili konulara da ağırlık vereceğimi söylemiştim. Bu da bu kabil bir video oldu. Aslında daha önceden yine gündeme gelmişti. Namaz kılmayan oruç tutmasın şeklinde bir hezeyan dillendirmiş dincilerin stand-upçısı. Bunu ele alacaktım ama bu epey bayatladı artık, bu konuyu pas geçeceğim. Fakat şu kadar söyleyeyim ki namaz ayrı, oruç ayrı bir ibadet. İnsanlar kalkıyorlar, bu şekilde hezeyanlarda bulunuyorlar. Bu yeni değil aslında. Ben çocukluğumda da hatırlıyorum. Camiye giderdim. Ben köylü çocuğuyum. Köyde bir hocamız vardı. Hoca derdi ki aynen şu anda benim kıyafetimle camiye gelmiş olsanız, yani kollarınız kısa, yazın camiye gittiğimiz zaman gençler derdi kolu kısa, ayağı çıplak yani çorapsız ve başı açık camiye gelmeyin. Gelirseniz yani kıldığınız namaz zaten kabul olmaz. Hatta bir arkadaşımız camiden dışarı çıkmıştı. Madem kabul olmuyorsa ne gerek var kılmaya diye.
Aynı hocadan ben namaz kılmıyorsanız oruç da tutmayın diye söylediğini bilirim. Yani çocukluk yaşlarımda duyduğum bir mesele bugün de yine bu dinci, tarikatçı, hokkabazlar tarafından dillendiriliyor. Son derece anlamsız, son derece sakil bir iddia ve ifade. Oruç ayrı bir ibadet, namaz ayrı bir ibadet. Bireyler isteseler oruç tutarlar, isteseler namaz kılarlar. Namaz kılmayan oruç tutamaz veya oruç tutmayan namaz kılamaz diye bir kaide yoktur. Dinin emir ve yasakları her biri ayrıdır. Dolayısıyla da birini yapmıyorsanız diğerini de yapamazsınız diye bir kısıtlama yoktur. Bunlar hezeyan türü iddialardır. Çoğu da kulak asmıyor ama bunlar aynı zamanda ülkemizdeki dindar bilincin seviyesinin ne olduğunu ortaya koyuyor. Bakınız ben çocukluğum dedim. Yani bundan en az 40-45 sene önceden bahsediyorum. Geldiğimiz nokta hala böyle. Bu enteresan bir çelişki, enteresan bir paradoks. Dolayısıyla da Ramazan ayı boyunca yer yer böyle gündemle alakalı olduğu zaman bu konulara da değineceğim. Tabii ki benim alanımı ilgilendiren konular olunca onlara ağırlık vereceğim. Bunun haricinde de siyer veya tarih konularıyla ilgili sohbetlerimize devam edeceğiz. Elimden geldiğince bu Ramazan ayında her akşam karşınızda olmayı sürdürmeye gayret edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.